Program bize while'ın içerisinde olduğunu belirtsin ve bunu kaç defa yaptığını da sayabilelim. Ve while'ın dışına çıktığımız zaman da cout while'ın dışına çıktım diye belirtsin program. Evet. Şimdi buradaki ifade doğru olduğu müddetçe while'ın içerisindeki ifadeyi yerine getirecektik. Bu ifade ne zaman yanlış olursa while'ın dışına çıkacağız. Bir derleyip çalıştıralım. Gördüğünüz gibi hiç while'ın içerisine girmedik. While'ın dışına çıktım mesajı aldık. Program burada ilerledi. Int x değerini oluşturdu. A oluşturup içine 5 yerleştirdik. B oluşturup içine integer 10 yerleştirdik ve while'ın kontrolünü yaptık. A büyüktür B'dir ifadesi doğru mu? Bakalım A5, B10, 5 10'dan büyüktür ifadesi yanlış olduğu için while'ın içerisindekini hiç yapmadık ve direkt while'ın dışına çıktım mesajını görüntülemiş olduk. Gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle bir şey yapalım. A küçüktür B olsun. Bakalım bu sefer ne olacak? Programı çalıştırdığımız zaman sürekli while'ın içindeyim mesajı yazdırıyor bilgisayar. Ve kilitlenmesi an meselesi olsa gerek. Peki şimdi ne oldu? A5, B10 değerlerini yaptık. A küçüktür B, yani 5 küçüktür 10 ifadesi doğru olduğu için while'ın içerisindeki değeri yazdırdık. Sonra tekrar kontrol ettik. A küçüktür B ifadesi hala doğru. A ve B değişmiyor. Yine yazdırdık. Kontrol ettik. Yine yazdırdık. Ve bu şekilde sonsuz bir döngüye yakalanmış olduk. Programımızda sonsuz bir döngü olması pek de hoş bir şey değil. Az önce karşılaştığımız gibi. O halde bizim istediğimiz şey A ve B değerlerinin bir noktada buradan, bu döngüden çıkmasını istiyoruz. Bunun için ne yapabiliriz? Mesela buraya geldiğimizde eğer while'ın içine girdiysek muhtemelen B'nin A'dan daha büyük olması lazım. Ve B'yi A'dan daha küçük bir hale getirebilirsek while'ın içerisinden çıkacağız. Mesela burada şöyle bir şey yapabiliriz. B'yi B'nin bir eksiğine eşitleyelim. Ve aynı zamanda şunu da yazdıralım. B şu anda ve B diyelim.
Y eşit. B'nin hangi değerde olduğunu da görelim. Şimdi derleyip çalıştırdığımızda, hatta burada alt satırlara da geçersek daha güzel gözükür. Hatırladığınız gibi escape sequence kullanıyorum ve new line'ın n'sini koydum buraya. Burada yine ters slash karakteriyle new line'ın n'sini koydum. Derleyip çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5 defa while'ın içerisindeyim mesajını gördük. Yani 5 defa while'ın içerisindekileri tekrarladık. Şimdi ilk seferinde while'a geldiğimizde A değeri 5 ve B değeri 10. 5 10'dan küçük olduğu için while'ın içerisindekileri yapacağız. While'ın içerisindeyim mesajını yazdırdık. B'den 1 çıkardık. B 10'du. 9'a düştü. B şu anda 9'a eşit dedik. Ve tekrar kontrol ettik. B 9 oldu artık. A5, B9. 5 hala 9'dan küçük olduğu için, A hala B'den küçük olduğu için while'ın içerisini tekrarladık. Mesajı yazdırdık. B 9'du, 1 çıkardık, 8 oldu. Ve tekrar kontrol ettik. 5 8'den küçük yaptık. 7'den küçük, 6'dan küçük. En son şu an 6 diyelim. Kontrol ettik. 5 6'dan küçük olduğu için while'ın içerisine girdik. 6'dan 1 çıkardık. 5 oldu. 6 burada 5 oldu. Şu an da B şu anda 5'e eşit mesajını da yazdık. Ve tekrar kontrol ettik. Şu an A5, B de 5 en son ifadede. 5 5'ten küçük olmadığı için 5 5'e eşit. O yüzden while'ın condition'ı yanlış oldu. Bu yüzden while'ın içerisindekileri yapmayacağız ve while'ın dışına çıkacağız. Gördüğünüz gibi while'ın dışına çıktım mesajını da yazdırmış olduk. Gördüğünüz gibi burada while ifadesinin condition'ı yanlış olana kadar tekrarlamış olduk. Mesela şöyle bir şey yapabilirdik. Bir int değeri tanımlayalım. Sayı olsun. Ve kullanıcıdan bir sayı girmesini isteyelim. Ve cin kullanıcıdan aldığımız değer cin ile alınıyor ve cin'den aldığımız değeri sayının içerisine aktaralım. Ve ben bu sayı kadar yıldız koymak istiyorum ekrana. Onu nasıl yaparız bir düşünelim. Şimdi az önce gördüğümüz gibi Az önce kullandığımız şekilde bir taktik kullanabiliriz. Yani sayı sıfırdan küçükken, şöyle yazalım isterseniz. Sayı sıfırdan büyükken yazdıralım ve sayıyı bir küçültelim. Diyelim ki bir tane yıldız yazdırmak istiyor kullanıcı. 1 girdi. Sayı 1 şu an. 1 sıfırdan büyük olduğu için bir tane yıldız yazdıracağız. Ve sayıyı az önce B'yi küçülttüğümüz gibi 1 küçülteceğiz. Ve tekrar kontrol ettiğimizde sayı 0 olduğu için 0 0'a sıfırdan büyük değil, birbirine eşit ve while döngüsünün dışına çıkmış olacağız. Burada cout diyelim. Bu şekilde yazabilirim. Veya yıldız tek bir karakter olduğu için tek tırnakların arasına da koyabilirim yıldızı. Tek bir karakter yazdıracaksak, yani klavyeden bastığımız zaman herhangi bir çıkarttığımız işaret, karakter, bu şekilde tırnak arasına koyabiliriz. Eğer tırnak koymak isteseydik hatırladığınız gibi escape sequence kullanıyorduk. Çünkü tırnaklar arasında 3 tane tırnak ardışık şekilde bulunmuyordu. Yıldızı yazdırdıktan sonra sayı değerini 1 eksiltmek istiyorum. Sayı eksi 1. Şimdi bu işlemlerin yazılışları konusunda birkaç farklı şekilde yazılabiliyor. Sayıyı sayı eksi 1'e eşitlemeyi şu şekilde de yazabiliyorlar bazen. Sayı dedik eşittir sayı eksi 1. Bu kullanımda doğru bir şekil. Veya 1 çıkardığımız için şöyle bir kısa yazım daha var. Sayı eksi eksi dersek sayıdan otomatik olarak 1'i eksiltiyor. Bunlar birbirine eşdeğer ifadeler. Ve genelde bir arttırma veya bir eksiltme konularında sayı eksi eksi veya sayı artı artı tarzı ifadeler kullanabiliriz. Bir küçük veya bir büyük değerini kendisine eşitliyor. Kendisinden sayıdan bir çıkardık veya bir ekledik. Şimdi bu programımızı bir derleyelim ve çalıştıralım. Burada bir hata aldık. Evet, burada noktalı virgül unutmuşuz. Cin'den önce bir noktalı virgül bekliyordum dedi compiler. Ve çalıştırdık. Bir sayı giriniz. Herhangi bir sayı giriyoruz. 10 dedik mesela. Ve 10 tane yıldızı yazdırıp while'ın dışına çıktığını bildirdi program. Burada gördüğünüz gibi.
Az önce gördüğümüz gibi sayı eksi eşittir 1 dediğimiz durumda da program aynı şekilde çalışacak. Sayı giriniz, 1 girdim ve bu sefer bir tane yıldız yazdırmış oldum. Bu while'ın dışına çıktım ifadesi bir alt satırda olsun diye. While'ın dışına çıktığımı yazdırmadan önce escape sequence kullanarak new line'ı, yani bir alt satıra geçmiş bulundum. Daha düzgün gözükmesi için. Çalıştırdığımızda bir